Mike Leigh'nin Sırlar ve Yalanlar filminin açılışında bir cenaze töreniyle karşılar bizi. Tamamı siyahlardan oluşan cemaat ilahilerle cenaze merasimini yaparken gözyaşları içinde genç bir kadın kadraja girer. Cenaze annesinindir. Fakat yönetmen buna vurgu yapmaz. Ancak dikkatle mezar taşını okursanız ve 1990 yılında ölmüş bir adamın yanına gömülen bir kadın olduğunu ve soy isimlerinden ağlayan kadının annesinin cenazesi olduğunu çözebilirsiniz. Bir sonraki sahnede ise bir düğün öncesi gelinlik giymiş bir kadının fotoğrafını çeken bir adam görürüz. Matem ve sevinç. Bir yerde yaşamın sonlanması, bir başka yerde yaşantının yeniden paylaşılarak çoğaltılmasına ilerleyen sürecin başlangıcı. Yeni sinemada Mike Leigh'nin Sırlar ve Yalanlar filmi incelemesi içeriğine giriş yaptıktan sonra adet olduğu üzere çağrımız gene aynı. Abonelik ve beğenilerinizi unutmayın. İyi seyirler. Filmin başlangıcında iki ayrı yerde görüntülenen karakterlerin buluşması bir sonraki ya da ondan sonraki birkaç sahnede değil, filmin sonunda gerçekleşiyor. Bu sürece kadar Mike Leigh'nin filmi iki farklı uçta ilerliyor. Sevinciyle ve üzüntüsüyle karakterlerin hikayelerine, hayatlarının akışına sonsuz bir saygı geliştiriyoruz bu süreç içerisinde. Sadece bir saygı değil, aynı zamanda onların hikaye gidişatlarında bir sonraki adımın ne olacağını merakla bekliyor ve kırılganlıklarının onları yerle bir edeceği korkusuna kapılıyoruz. Bu süreçlerin yıkıntısı altında kalmadan zorluklarına göğüs gerip galip geldiklerinde ise bir rahatlama yaşıyoruz. Mike Leigh bu duyguları bizde uyandırmada gerçek bir usta. Sadece bununla kalan bir süreç değil, Brenda Blethyn'in yaşadığı histerik kadın karakter film içerisinde 5 defa kırılma anı yaşıyor. Ve her birinde oyuncunun performansındaki inandırıcılık, özdeşleşme duygusuyla onun çektiği acıyı, duygusal buhranı bizim de hissetmemizi sağlıyor. Ve yüreğimizi burkup içimizi parçalayarak gözlerimizi dolduruyor. Blethyn'in telefonda kızıyla konuştuğu ilk sahnede, aralarının bozuk olduğu kardeşiyle evde birden kapının arkasına gizlenip ağladığı sahnede ya da siyah kızıyla bir kafede oturup sen benim kızım olamazsın, bir yanlışlık olmalı tatlım, ikimiz farklıyız deyip önüne döndükten sonra gözlerinin bir anda büyüyüp hatırlaması ve yeniden gözyaşlarını boğulmasını izlemek kahredici. Filmin bizi ikna etme süreçlerinde küçük bir tereddüt bile yaşamıyoruz. Kızın annesini aramaya karar vermesi örneğin. Niye bu kadar bekledi diye düşünmüyoruz. Tüm aile bireyleri ölüp yalnız kaldığında bunu gerçekleştiriyor. Daha öncesinden bunun kararına varmış olabilir ama harekete geçme sürecinde en doğru zaman da başka bir an olamazdı. Mike Leigh'nin elinde doğru düzgün bir senaryosu olmadan film çeken yönetmenlerden biri. Tasarladığı senaryolarında karakterleri ve bir durumu hayal ederek karakterleri, oynayacak oyuncuları seçiyor. Diyalog ve olay örgüsünü şekillendirdiği atölye çalışmalarında onlarla birlikte katılarak ondan sonra senaryosunu yazıyor. Yönteminin olağanüstü karşılığını filmin iki çok uzun ve kesintisiz çekimi sahnelerde alıyor. Kafeterya sahnesi ve filmin sonundaki yemek sahnesi gibi. Özellikle kafeteryadaki.
Yönetmen bu duygularını destekleyip altını kalın çizgilerle çizmek için sahneye başka kimseyi almıyor. Arka planda boş sandalyeler ve masalar geçmişin ıssızlığı ve tekinsizliği gibi. İçeride onların yaşadıklarını ve içimize çöken yıkıntıyı bölecek dikkat çekici bir unsur yok. Buluşmak için bekledikleri kalabalığın dibindeki bu mekanda Leigh ikiliden başka kimseyi almayarak onları baş başa bırakıyor. İkilinin geçmişle bugünü bağdaştırmaya çalıştıkları ve hissettiklerini ifade etmek için kelimeler aradıkları inanılmaz sahnede açığa çıkan kuşku, inançsızlık, anı, utanç ve kabullenme üzerine kurulu sinema tarihinin en harika sekanslarından biri. Film Cynthia karakteri üzerinden şekilleniyor. Orta yaşlı, dağınık, alkolik ve isterik olan Cynthia bir fabrika işçisi olarak çalışmakta. Belediyede çöpçü olarak çalışan kızı Roxanne ile birlikte yaşamaktadır. Kızı ile pek anlaşamadığı gibi erkek kardeşiyle 2 senedir konuşmuyordur. Kız annesini bir kaçık olarak görmektedir. Ona karşı bir sevgisi yoktur. Annesinin erkek arkadaşı olmadığı gibi erkeklere karşı da uzak durmaktadır. Erkek kardeşine doğum günü partisine bir arkadaşını getireceğini söyledikten sonra erkek kardeşi arkadaşın erkek mi sorusuna kesinlikle hayır der. Geçmişte yaşadığı ilişkilerden dolayı travmalar ve hayal kırıklıkları onu erkeklere karşı daha ihtiyatlı davranmaya ve kızını da bu konuda uyarmaya yöneltir. Leigh, Cynthia'nın geçmişindeki arızalı durumlara flashbacklerle dönmez. Anlatıcı sesle açıklık getirmez. Karakterine de bunu açıklatmaz. Bir sırdır, bir günahtır Cynthia için. Bahçede kızıyla otururken bacaklarına bakıp över. Genç kızların bile bu kadar güzel bacakları yoktur der kendi bacakları için. Aynanın karşısına geçtiğinde ise yüzünü kremlerken bastırdığı fakat yok edemediği cinselliği sanki kendini seviyormuş gibi değil de nefret ediyormuş gibi dışa vurarak açığa çıkar. Cynthia'yı erkek kardeşinden başka kimsenin sevmediği gibi kendisi de kendisinden memnunsuz ve sevmiyordur. Hortense sırlar ve yalanların bir paydaşı olsa da hakikati arayıp bulduğu için istemsiz de olsa açığa çıkmasına vesile olmuştur. Hortense kaybettiği babasının ve annesinin ardından kendini köksüz hissetmesidir Cynthia'yı bulmaya sebep olan. Cynthia'dan ebeveynlik beklemese de biyolojik annesinin hayatını tanımlayan hayal kırıklıklarını merak ediyor ve nihayetinde sempati duyuyor. O biyolojik annesini kendisinin evlatlık olarak başka bir aileye vermesine karşı suçlama içerisine girmez. Cynthia hissettiği suçluluk duygusu tamamen kendi eseri olduğu gibi çevresinde ona karşı boy vermiş sevgisizlik de suçluluk hissiyatını katlar. Cynthia nasıl oluyor da doğurduğu bebeğin siyah olduğunu bilmiyordu ve kızıyla ilk karşılaşmasında ısrarla bu renk farkına dikkat çekip olamaz diye düşünüyordu. Bu noktada yorumlar bölümüne siz de kendi yorumlarınızı getirebilirsiniz. Bana göre Cynthia bebeğini hiç görmedi ve büyük bir ihtimalle de tecavüze uğramıştı. Bu konuda filmin sonunda kızın babasını sorduğunda Cynthia'nın cevabı sadece ağlamak olur.
Ve Hortense sosyal hizmetlerde çalışan kadının üstü kapalı, büyük bir ihtimal seni bir daha görmeyeceğini düşünüyordu evlatlık verirken ve seni görmek istemeyebilir sözlerinden anlayabiliriz. Ailesinden gizlediği bu olayın açığa çıkmasının ardından muhtemelen Cynthia'nın bebeği doğum sonrasında hiç gösterilmeden evlatlık verildi. Gösterilse de bu yaşadığı travmayı aklından sildi gitti ve bu konunun bir daha bahsi açılmadı. Sonuç olarak Leigh'nin filmi duygusal olmasa da güçlü bir film. İngiltere'nin yoksullaşan ve sürekli yalnızlaşan işçi sınıfının bir ailesinin yaşantısından unutulmaz bir kesit sunuyor. Her insanın ailesinden gizlediği bir sırrı ve onun açığa çıkmasını önlemek için bir dizi yalanı vardır. Leigh bu sırların ve yalanların deşifre olduğu hikayede yalnızca bir sırrın sır olarak kalmasını sağlayıp açıklama getirmiyor.
This is stupid. I don't understand it. I mean, I can't be your mother, can I?
Why not?
Well, look at me.
What?
Listen, I don't mean nothing by it, darling, but I ain't never been with a black man in my life. No disrespect nor nothing. I'd have remembered, wouldn't I? Oh, bloody hell. Oh, Jesus Christ almighty.